Sürekli aslında markaların ilk lansmanlarıyla, ilk yapacakları ürünlerle ya da herhangi bir değişiklikleriyle aslında biz tanışıyoruz. Bana göre de en heyecanlı noktası aslında bu yenilikleri, bu yeni ürünleri henüz rafa çıkmadan ilk bizim tanışıyor olmamız ve bunlarla birlikte projeler geliştiriyor olmamız en heyecanlı yeri.
İçerideki ekip gerçekten her konuda e, yardımsever bir ekip e, ve çok samimi bir çalışma ortamımız var. Bundan kaynaklı iş ortamından ziyade aslında kendinizi evinizdeymiş gibi hissediyorsunuz. Bu da inanılmaz keyifli bir çalışma ortamı yaratıyor benim için.
Aslında ekip diyebilirim. Çalıştığımız ekip ve tüm Denebunu içindeki ekipler olarak konuşuyorum bunu. Ekiplerdeki insanlar çok cana yakın, birbiriyle hemen uyum halinde, temas halinde, belki hiç böyle işsel olarak bağımız olmayacak bir insanla bile ofiste karşılaştığımızda sanki beş on yıllık arkadaşmış gibi, arkadaşmışız gibi, e, tanışıp muhabbet edebiliyoruz. Ve bu işlere kalmıyor. İşten sonra akşamları buluştuğumuz arkadaşlarımız oluyor, oyun oynamaya gittiğimiz arkadaşlarımız oluyor, daha sonra da görüştüğümüz arkadaşlar oluyor da oluyor yani.
Aslında ilk işe girerken ne hissettiğindeki soruyu cevapla aynı aslında benim için. Herhangi bir problem yaşadığım zaman bir stres ortamı oluşmayacağından o kadar eminim ki o yüzden çok rahat çalışıyorum ve e, dediğim gibi projenin de baştan sona içerisinde olduğum olmamız beni çok heyecanlandırıyor ve keyiflendiriyor yani.
Atmosferi olduğunu düşünüyorum.
İnsanlar aslında yani bu keyifli yöne gire- girer mi çok emin olamadım ama yani çalışma arkadaşlarımı çok seviyorum. O yüzden bunu söylemek istiyorum. Ücretsiz kutu kapama. Ee, bunu biraz açıklayayım. Bir markaya özel e, hem kutu tasarımını yapıyoruz hem o kutunun içerisinde sadece e, o markanın ürünlerinin yer aldığı bir projemiz oluyor, bir iş modelimiz oluyor. En sevdiğim model bu.
Exclusive e, nedeni de e, fiyat performansının e, piyasaya göre daha uygun olması.
Aylık ücretsiz kutular bence hani bu işin zaten amiral gemisi gibi. Çünkü arkasında ciddi bir operasyon var ve çok fazla ekibin katkısıyla yürüyen bir süreç. Ve buradaki hani temel çarkları döndüren süreç bu ama hani buradaki amam şeye kadar exclusive kutular tarafında ilgimi çeken bir ürün görürsem anında en heyecanlı kutum exclusive kutu olabilir.
Ücretsiz kutu. E, çünkü hiç beklemediğim bir anda herhangi bir ücret ödemeden e, deneyebileceğim çok güzel, çok çeşitli ürünler geliyor içinde ve e, sürpriz oluyor gibi. Yani bir doğum günü hediyesi almak gibi hissediyor insan. O yüzden bence en güzeli ücretsiz kutu.
Ücretsiz kutular milyonlarca kullanıcıdan ulaşabildiğimiz kadarına en azından e, belki denemek isteyip almak istediği ürünü çekincelerinden dolayı alamayıp ama bizim kutumuzda onun şansına çıkıp o ürünü deneyip daha sonrasında onu satın alması için veya satın almayacağı bir kriter de olabilir. Bunun için yönlendirmiş oluyoruz. Ve bunun dışında ürün yollamaktan dışında mesela ben bir ürün araştırdığımda e, girip o ürünle ilgili yorumları bulabiliyorum ve o ürünü alıp almamak için bana çok büyük bir kriter oluyor açıkçası.
Ücretsiz kutu çünkü Denebunu fikrinin çıkış noktası aslında ücretsiz kutularımız. Bu yüzden yerinin özel olduğunu düşünüyorum ve bundan kaynaklı da çok seviyorum.
En sevdiğim iş modeli exclusive kutularımız. E, çünkü bütün kutularımızda aslında üyelerimiz e, birçok farklı ürün deniyorlar e, ve çok güzel ürünler deniyorlar. Ama exclusive kutularda özellikle e, hem tam boy ürünler deneme şansları oluyor hem de piyasada hiç bulamayacakları kadar uygun bir fiyatla deneme şansları oluyor. E, dolayısıyla da hem tasarımlarını çok sevdiğim için hem de tüketiciyle böyle bir fırsat oranıyla buluşturabildiğimiz için en sevdiğim model exclusive kutu.
Estee Lauder'ın antioksidan nemlendirici kremini denemeyi isterdim.
Denemek istediğim ürün Drunk Elephant markasının. Aslında bütün ürünlerini deneyebilirim. <laughs> Ama böyle Lala Retro diye bir tane kremi var. Ya benim de cildim böyle daha kuru olduğu için o ürünü bayağı denemek istiyorum. Keşke gelse diyorum. <laughs>
Bunu ya da çok getirmek istediğim <laughs> ve bence bunu söylediğim zaman herkesin ben de istiyorum diyeceği Dyson saç şekillendiricileri çok istiyorum. Yani denebunuda olmalarını da üyelerimizle denettirmeyi de çok istiyorum.
Denebunu desek tabii ki de Logitech M X Master üç mouse'u denemek isterdim. Buradan da sevgili Logitech satış mı diyeyim artık, hangi departman ilgileniyorsa sesleniyorum. Denemek için neden göndermeyesiniz? Deneyelim, bakalım, biraz test edelim, güzel çalışıyor mu kötü mü? Denemek isteriz.
Elektronik kategorisinde bir şey olurdu. Ee, bu hani bir süpürge olabilir, e, yazıcı olabilir veya bunun gibi bir ürün olabilir.
Şu sıralar aklımda olan ve böyle denemediğim bir ürün olarak e, benim kedilerim var ve onlar böyle suyu böyle bulan şey yapıp böyle bulandırıp içmeyi seviyorlar, oynayıp içmeyi seviyorlar. Böyle suyu kendi kendine fışkırtan bir e, elektronik bir cihaz görmüştüm. Onu denemek isterdim açıkçası.
İngiltere'deki operasyonlarımızın daha da büyümesini istiyorum. Bununla birlikte tabii ki Türkiye'de de aslında çalışmadığımız, çalışamadığımız bazı markalar var. Onlara da, onlara da çalışmak istiyorum. Genel olarak hani hem İngiltere hem Türkiye tarafını markalarla donatmak istiyorum, öyle söyleyebilirim.
Türkiye ve yurt dışı pazarında önemli bir yere sahip olacağını düşünüyorum.
Heyecanlıyız. Ee, üyelerimiz de bence heyecanlı bir şekilde beklesinler. Çünkü çok daha güzel projeler yapacağız. Çok daha güzel markalarla çalışacağız.
Heyecanlıyım diyebilirim.
Şirkete ilk başladığım zaman yirmi kişilik bir ekiptik. Bir buçuk yıl aşkın bir sürede elli kişilik bir ekip olduk. Ee, İngiltere tarafında canımız Samplika açıldı. Bu yüzden çok ayrı bir heyecanlı ve mutluyuz. Bunlardan kaynaklı Denebunu'nun zaten ileriki yıllarda çok çok büyüyeceğini ve kocaman bir aile olacağımıza inancım sonsuz.
Denebunu'nun geleceği bence çok açık, önü açık bir platform. E, çünkü Türkiye bazında baktığımızda e, bu tarz işler ve ürünler ortaya çıkaran bir e, platform görmüyorum. E, Denebunu sürekli üstüne katarak ilerliyor. Hem kullanıcı bazlı hem marka bazlı. Hep bir adım üste basa basa merdivenleri teker teker tırmanıp çıkıyoruz ve hem kullanıcıya hem markalara yeni e, iş modelleri ortaya çıkarıyoruz. Ve bunun önü kesilmiyor. Habire bir fikir, habire güzel bir iş ve bence Denebunu'nun geleceği her zaman zirvede.
Bence buradaki herkes kendince e, vizyon sahibi insanlar. Bu yüzden de Denebunu'nun şu ankinden çok daha ileride olacağını ve piyasayı, yani piyasadan kastım Denebunu'nun olduğu sektörü tamamen domine edeceğini düşünüyorum.
Şöyle, ben zaten buradaki iş alım sürecimden ve sonrasında da hani buradaki iş modellerini zaten oldukça severek e, ve hani ilgi çekici bularak e, buradaki kariyerime başladım ve bundan da oldukça e, mutlu bir şekilde devam ediyorum. E, hem ya buradaki ekip atmosferi ve bu heyecanlı yapı korunduğu sürece, bu dinamik yapı korunduğu sürece hem Türkiye'deki zaten belli bir seviyeye ulaşmış başarının devamı hem de İngiltere pazarındaki e, hani şu an yavaş yavaş ilerleyen ama daha da hızlanacak e, süreçlerin hani belli bir başarıya ulaşacağını düşünüyorum. Hani daha sonra neden yeni pazarlar olmasın? E, oldukça önünü açık görüyorum.